Evet, herkese selamlar. Olayı tekrardan biliyorsunuz. Bütün başarımları yapmaya çalışıyoruz. Part dört ve kaldığımız yerden de devam etmiyoruz. Nedeni de şu arkadaşlar. Ben birazcık akıllılık edip eski videoları, çöp videoları silerken yanlışlıkla bugün izleyeceğiniz, aslında izleyeceğiniz videoyu da silmiş olabilirim. Ama normal şekilde de silmedim. Ben normalde silerken dosyaları delete basmam. Shift delete basarım. Yani direkt kalıcı olarak silerim. iki iki uğraşmayayım diye ve bu videoları da shift delete basıp sildim. Ve biliyorsunuz kalıcı olarak silince geri almak da yok maalesef. O yüzden de o video çöp oldu ama biz başlayalım. Ben size ne yaptım, ne ettim, nereden nereye geldim hepsini anlatacağım. Şimdi bir açılsın. Evet. Evet, ben buraya geldim. Normalde nerede kalmıştık? Monty'nin biliyorsunuz ki, e, alanında kalmıştık. Gitmiştik oraya. Monty'yi yenip pençelerini alacaktık. Ben gittim Monty'nin pençelerini aldım. Hatta Monty'nin pençelerini aldıktan sonra da Freddy'ye Part and Service'a taktım. Fenerimin şarjı bitmiş. Freddy'de Part and Service'da pençeleri taktıktan sonra da Roxy'nin yarış alanına gitmemiz lazım. Biliyorsunuz Roxy'yi düşürmemiz lazım. Gözleri lazım çünkü. Oraya gidince de baktım bu, e, William Afton sonu yapmak istediğim son için Chica'nın ses kutusu lazım mı diye gidip baktım bölgeye, lazımmış. Ben de dedim ki arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Diğer video Chica'nın ses kutusunu alıp devam ederiz ve orada da bitirdim videoyu. Zaten görüyorsunuz mor mor yakıştı Freddy'me ya. Sana kurban olurum ben. Şimdi görevim ne abicim benim? Nerede abi mouse? Heh. Find the Monty Mystery Mix in Bunny Bowl. Bunny'nin bowling'inde, bowling'inin içinde Monty'nin gizemli kutusunu bul diyor bana. Fakat nereden gideceğimi söylemiyor maalesef. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Çok güzel bir soru. Şimdi oraya giriş vardı. Hatırlıyorum. Adı havalandırma ile beraber giriş yapıyorduk. Ama nereden giriş yapıyorduk? Bir düşünmem lazım. Ee, aklıma gelmiyor. Ama buluruz ya. En kötü YouTube videosundan bakarım. Hatta hemen bir bakayım. Nereden alınıyor? Çünkü unut. Harbi unuttum.
A few moments later.
Alamayacağız arkadaşlar. Ee, <laughs> neden alamayacağız? Çünkü Fazbear Blast'e gitmem lazımmış. Ve Fazbear Blast'e giremem ben şu anda istesem de. Çünkü pesim yok. Bir deneyeyim girmeyi ama giremem. Hayır, giremiyorum. Olamaz. Olamaz.
Kapı salonu. Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
İyi, iyi, artık yapacak bir şey yok. Normal bir şekilde devam edeceğiz. Oyunu bitirdikten sonra da William Afton sonunu yapacağım. Çok istiyordum William Afton sonunu direkt yapmayı ama direkt yapamıyormuşuz maalesef. Bir yolu vardır diye düşünüyordum. Yokmuş. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, burada bir şey vardı sanki. Aynı hediye var. Başka bir giriş vardı diye hatırlıyorum ben abi ya. Bekleyin, ben birazcık daha araştıracağım. Tatmin olmadım çünkü.
Ten years later.
Ee, evet, hiçbir yolu yokmuş. Neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi ben yapmam gereken şeyi yapayım o zaman. Roxy'nin yarış alanına gidelim hızlı bir şekilde. Hemen Roxy'yi de düşürelim. Ondan sonra normal bir şekilde oyunu bitirelim. Ondan sonra da Chica'nın ses kutusunu alalım. Çünkü ben bu video serisine William Afton sonunu yapmak için başladım. Yani amacım oydu. Bir de bütün başarımları yapmaktı. Eğer ben am- birinci ilk amacıma ulaşamayacaksam o zaman diğer amaçlarımı yapmanın çok önemi olduğunu düşünmüyorum. Tabii yine önemi var ama ben yine de istiyorum. Bu yüzden bu video birazcık uzun da olabilir. Bayağı da kestiğim yerler de olabilir ki büyük ihtimal keseceğim. Bayağı bir yere keseceğim arkadaşlar. Çünkü ben bu video bu oyunu bitireceğim. O başarımı alacağız. Sonra başka bir başarım için William Afton sonunu yapmaya çalışacağım. Çok garip olacak. Neyse haydi bakalım başlayalım. Ya hata yaptım arkadaşlar. <laughs> Ben zaten kafayı aldım. Şimdi şeye gitmemiz lazım. Ya D J adamın yanına gitmemiz lazım. Çok yanlış yere geldim lan. Neyse siz oraları görmediniz tamam. Ya oh be ah be abi ya. Kafam ne kadar daldıysa tamam mı? Bu görevi yapmadım gibi düşündüm. Evet, D J Man'in yanına geldik. Yani mekanına geldik. Yanına gelmedik de daha. Bu bölüm bunu yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz veya bu bölüm biter. Ama dediğim gibi benim amacım bitirmek. Ama William Afton sonunu bitirmek. Tamam, şimdi ben burayı size birazcık e, hızlı bir şekilde gösteririm. Zaten burada yaptığımız çok bir şey yok. Gideceğiz. E, güvenlik ofisine gideceğiz. Kafaya koyacakken tam elektrikler kesilecek. Sonra o elektrikleri açmaya çalışacağız da falan da filan da. Uzun işler. Ben şimdi istesem de o düğümü açamıyorum değil mi? Açabilirsem iyi olur da yok. Abi burası çok iyi. Hatta bunun Help Wanted'deki bölümü var ya, müthiş. Ben o bölüme bayılıyorum. Zaten D J Man'i de çok iyi tasarlamışlar tasarımcılar. Ha, <laughs> ben size iyi bir şey söyleyeyim mi? Artık Monty'nin bacakları yok. <laughs> Yani burada Monty çok zorluk çıkartmayacak bize. Çıkarta çıkarsa çıka çıkaracak bize sıkıntı. Nasıl sıkıntı değil? Hiç sıkıntı değil. Buraya girdim zaten, sen kaybolacaksın ve hadi! Oh tamam tamam. Bak bu sahneye sevineceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Şimdi artık kayıt alamıyoruz arkadaşlar. Bu ses ne? Bir ses geliyor, duyuyorsunuz mu siz de?
Abi bu mekan da var ya, çok şık oluyor bu şekilde ya. Yani hiç sevmiyordum ilk başta ama tam Halloween Edition kafası var bu mekanda. Hemen hızlı bir şekilde gidelim D J'in yanına. Bu arada ben D J Man'in yanına giderken de siz like atmayı unutmayın. iki saniyenizi ayırıp. Çünkü sizin like'larınıza ihtiyacım var. Ben bu videoları yaparken çok uğraşıyorum. Yaparken de editlerken de. Bu yüzden like atarsanız sevinirim. Hemen gelelim. Açtık mı bunu? Başlasın action. Hemen ilk önce tuvaleti halledelim. Böyle aradan geçeyim ben abicim. Ben şurayı da halledelim. Zaten Monty'nin bacakları yok. Hemen hemen. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Tamam. İki tanesini açtım. Geriye kaldı bir tane. Oh. Tamam Yusuf, heyecanın üzerinden at çünkü basic olacak. Basic olacak. Hadi yaparsın. Fenerinin şarjı yok ama olsun. Fenere ihtiyacın yok. Aslında var ama işte yokmuş gibi düşünsen. Ee, burada mıydı? Yok. Hayır ya. Geçtim mi? Abi ciddi olamazsın ya. Tamam. Şimdi sadece tek bir şalter kaldı. Oraya gitmem lazım. Koş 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 koş. Oh. Tamam tamam. En sıkıntılı bölgeyi atlattık arkadaşlar. Tek bir yer kaldı. O da burası. Buranın sıkıntılı tarafı şu. En son gelen büyük upgrade ile beraber burayı birazcık değiştirmişler. Ve ben burada takılıyorum nedense. Of. Abi hadi bir stamina toplayalım. Ve şuna da bir yapalım. Bunu açıklayacağım, merak etmeyin. Bu mesaj kutusunu da alalım. Evet, şu düğmeyi indirince, şu kolu indirince başlıyor asıl action. Haydi bakalım. Tamam abicim. Ah shit.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Ah shit. Koş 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 koş. Ops, arkamda. Arkamda. Hayır. Geliyor şu anda. Ee, tamam. Hadi be. Oh. Tamam. Tamam. Ah tamam. Oh. Kayıt al abi. Hemen kayıt al. Kayıt al. Ben bu sekans bir daha yapmam. Hayatta yapmam. Tamam. Beni burada zorlasalar, öldürseler bile yapmam ben burayı bir daha. Hemen buradan fenerimin şarjını da dolduralım. İlk önce şunu koyayım da. Abi kimi alıyor? Ha. Of. Hemen şu güvenlik kartını da alalım. Şu mesaj kutusunu da alıp devam edelim. Tamam, şu an mesaj kutusunu aldım. Fakat ben e, bir kayıt alacağım. Tamam. Devam edebiliriz arkadaşlar. Fenerimizin, fenerimizin şarjı full. Kaydımızı aldık. Güvenlik kartımızı aldık. Görevi tamamladık.
Merhabalar.
Aa bak buraya ilk defa giriyorum. Burada ne var? Hiçbir şey. Ne güzel. Buradaki odaların içinde bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Yani önemli bir şey yoktu. Hediye paketleri var yine ama önemli bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Hemen şuradan atla abicim. Ah, hayır, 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 hayır. Oh, kalp krizi geçiriyorum ben her seferinde. Tamam, sapasağlam bir şekilde asansöre ulaştık. Bu düğmeye basacağım ve aşağı ineceğim şimdi. Ve evet, geldik. Şimdi buradan hemen Roxy'nin yarış alanına hızlı bir şey geçiş yapalım. Ve evet, Roxy'nin yarış alanına geldim arkadaşlar. Hemen şurada bir kayıt alalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ve evet, kaydımı aldım şu anda. Devam edebiliriz. Şu taraftan ineceğim. Çünkü gitmem gereken yere daha yakın. Buradaki merdiven. Hemen buradan iniyoruz. Ee, hemen şuradan da gitsin robotlar. Hemen geliyoruz buradan geçip. Buradaki neydi? Bu Fast Cart'ın yanına geliyoruz. Ya boş yapma işte ya. Ya, ya oyun senin ben var ya. Neyse. Gel bakalım Roxy. Roxy gel. Sen bana hava atıyordun. Sen bana kibirleniyordun. Gözlerimi alamazsın diyordun. Şimdi bu arabayı yüzüne işte. Bak ağır, şey ağır çekimde bak. Bak bak. Bak girdi mi? Ve Roxy'yi yerin dibine gömüyoruz arkadaşlar. Mecaz anlamda değil. Gerçek anlamda. Gerçek anlamda yerin dibine gömüyoruz arkadaşlar. Evet, e, Fox Roxy'yi yerin dibine gömdük. Tabii biz de buraya indik. Nasıl indik onu bilmiyorum ama işte indik bir şekilde, <laughs> sorgulamayın. Hemen senin gözlerini alayım ben bebeğim. Hiç uğraşma. Eyvallah. Tamam, şimdi kaydımı aldım ve artık şu düğmeye basabilirim. Benim burada olduğumu biliyorsun ama nerede olduğumu bilmiyorsun. Gel buraya. Buraya gel Roxy'ciğim. Gel, gel, küçük küçük gel. Önümdeydi. Tam önümdeydi. Nereye gidebilirdim? Bana birini söyleyebilir mi? Dibime girdi ya. Dibime. Tamam. Şimdi burası sıkıntı işte. Burada Roxy hiçbir şekilde yakalanmadan geçmem lazım. Bu da birazcık zor maalesef. Ee, nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım.
Koş, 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 koş. Ha tamam, tamam. Sakin ol Roxy. Ben buraya girdim. Sen beni yakalayamadın. Sen kötü bir oyuncusun. Bunu kabul et. Tamam. Şu an arkadaşlar en sıkıntılı iki bölgeyi geçtim. Yani birincisi zaten D J Man'in o bulunduğu bölgeydi. Bir tanesi de burasıydı. Yani ikisinden birinde genel ben saklanıyordum. Fakat biliyorsunuz biz hide and seek, yani saklambaç başarımını yapmak istediğimiz için bu yüzden hiçbir yere saklanma, saklanamadığımız için maalesef saklanamadım. Şimdi burada bir hediye kutusu var mı veya güvenlik kart var mı? Bak ben buraları bir detaylıca bakayım aklımdayken. Hediye kutusu var fakat bu peluş gibi bir şey verecek ve mesaj kutusu var. Güzel. Yo tamam, burada herhangi bir güvenlik kartı yok. Şimdi hemen Freddy gelsin, ben işimi garantiye alayım. Sonra devam edelim. Aferin, bak bu sefer, e, çok hızlı gelmedin. Ne kadar zorlandığımız sadece bu oyunu oynayanlar bilir. Ve hiç saklanmadan ne kadar zor olduğunu bu başarımı yapmaya çalışanlar ve dediğim gibi oyun oynayanlar bilir. Çünkü bu oyunda arkadaşlar saklanmadan bir şey yapmanız çok zor. Dediğim zaten birinci videoda, ya professional bir oyuncu olmanız lazım ya da oyunu iki üç kez bitirmeniz lazım ki iki üç kez bitirince o oyunda professional, yani usta bir oyuncu oluyorsun. Ben bence usta bir oyuncuyum. Bu yüzden de <laughs> zaten videonun başında da ne kadar usta olduğumu gördük ama. Şimdi benim gitmem gereken yer Part and Servers. Part and Servers'a gideceğiz ve orada Freddy'ye gözü enjekte edeceğiz. Direkt nakledeceğiz. Artık Roxy gözsüz olduğuna göre tek şey kaldı. Chica kaldı. Monty'yi bacaksız bıraktık. Roxy'yi gözsüz bıraktık. Ama bir türlü Chica'yı ses kutusuz bırakamadık. Onu da yapınca beşte beş olacak arkadaşlar. Hemen burada bir kayıt alayım. Ve son kaydımızı aldık büyük ihtimalle arkadaşlar ve devam edebiliriz. Şu butona basalım ve inelim. Ve son kaydımı aldım. Fenerimi doldurdum ve hazırım. Huh, tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu Freddy'yi bitirmeden önce oyunun son upgrade'imiz.
Sir, preparing for upgrade procedure.
Hemen başlayalım.
Let's begin by removing Freddy's face.
Vallahi hiç jumpscare yemek istemiyorum.
Press Freddy's nose to remove housing.
Tek de yapıp bitirmek istiyorum inşallah. Tamam. İlk aşamayı bitirdim. Pardon, ikinci aşama. Gözlere dokunduk. Çıkardık.
Great, well done.
Güzel.
Reattach the ocular connector wires.
Şimdi dördüncü aşamadayız.
It is time to close the faceplate.
Oh tamam. Ve bitti mi? Bitti. Tamam. Tamam. Bunu da sıkıntısız bir şekilde yaptık.
Bu arada fark ettiniz mi? Bu odaya girdiğimizde Freddy'ye yaptığımız upgrade'lerin hiçbiri gözükmüyor. Mesela pençeler gözükmüyor. Hemen bitirelim buradan upgrade'i. Ya işte boş yapmayın.
I am having a hard time adjusting
Daha iyi görüyor. Aa, <laughs> kayıt alamıyorum. Arkadaşlar eğer ölürsem bu upgrade
She...
Thing seems to stop her.
sekansını tekrar yapmak zorundayım. Bu yüzden ölmemeye çalışacağım. Hemen.
Good news! It is almost six o'clock. You will be safe now if you find an exit. But hurry, the daycare attendant is loose one last time.
Tamam, hemen Freddy'ye binelim ve gidelim. Ya sen bak, ben neyle uğraşıyorum?
Colors and objects I never knew existed.
Bak ben neyle uğraşıyorum Freddy, sen ne diyorsun? Hiç olmuyor. Ben buradan ay adamdan kaçmaya çalışıyorum. Sen diyorsun ki gözlerim harika, artık her yeri görebiliyorum. Senin ağzına tükürürüm robot gibi. Hayda, giremiyorum Freddy'nin be... Ee, giremiyor muyum? Koş abi, koş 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 koş. Hızlı bir şekilde gidelim. Zaten Freddy'nin karnına da giremiyorum. Çok kötü oldu bu ya. Umarım Aydam yakalamaz beni. Şuradan çıkalım. Dümdüz ilerleyelim.
Hey, little man. Do you know what time it is?
Ya konuşma.
The doors are open.
Sus be kadın. Sus. Ya yürü git ya.
Gregory.
Bir de böyle çok seksi bir tonla söylüyor ya. Gregory senden çok güzel güvenlik görevlisi olur. Kontrol et. Ana sahneyi kontrol et diyor böyle. Neyse. Şuradan inelim abi. Ay adam, sen hiç uğraşamam. Şu ana kadar seni görmedim, umarım bir daha da görmem. Hiç görmem. Bu mekandan nefret ediyorum. Buradaki robotların her birinden nefret ediyorum. Freddy de dahil. Hepinizin ağzına tüküreyim ben.
Freddy, it's open. Let's go.
Hadi Freddy gidelim artık.
No, I cannot exit this facility.
Hayır. Ben malım. O yüzden buradan çıkamam.
Of course you can.
Tabii çıkabilirsiniz.
Come on. We can hide you somewhere.
Hadi gel gidelim. Birisi görecek yoksa.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour.
Benim şarj istasyonum burada. Benim sistemim bunun, buranın dışında çalışmıyor maalesef.
It is a safety precaution. It is my design.
Burada durmak zorundayım. Bu benim dizaynım işte.
This is where I must stay.
Böyle şey yaptım. Ben burada kalmak zorundayım.
Do not return.
Sakın geri dönme ve güvende ol.
I will miss you.
Freddy, nothing will change, will it?
Freddy, eğer buradan şimdi çıkarsak her şey değişecek.
There will be
I am afraid that is correct.
Evet. Maalesef doğru.
Gregory, you have a choice to make. The door is open, and you are staying?
Stay.
I am...
Aynen.
Here, I found this party pass.
Ya sus abicim.
There are areas we have not investigated. Lead the way, superstar.
Şimdi buradan biti, bunu bitirip direkt, tamam mı? Bitirebiliyor muyum? Bitiremiyorum.
Hah.
Gregory, you have a choice to make.
Bitirip başarım alabilirim.
The door you can go.
Ama başarım alırsam video biter.
You can continue else going on besides.
Bitireyim mi? Bitireyim, bitirmeyeyim mi? Bitireyim arkadaşlar. Hadi bitirelim o zaman. Ve Hide and Seek Master başarımını aldık arkadaşlar. Sonunda Hide and Seek Master başarımını aldık. Ne kadar istediğim sonu yapamamış olsam da yine de hiç merak etmeyin. Bu s- oyunu bitirmem bu serinin sonu anlamına gelmiyor aslında. Evet, anlamına gelmiyor çünkü daha yapmadığımız tam tamına altı tane daha başarım var. Pardon, yirmi dokuzdu. yedi tane daha başarım var. Bu yüzden de bundan sonraki videolarda böyle birazcık daha zevkini oynayacağım. Ve artık çoğunlukla canlı yayınlarda oynayacağım oyunu, haberiniz olsun. Bu hafta cumartesi günü bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Cumartesi akşam veya cuma akşam hiçbir fikrim yok. Zaten duyururum Discord sunucumda. Bu yüzden Discord sunucumu takip etmeyi unutmayın. Diğer bölüm ne yaparız? Ee, gideriz, çıkanın ses kutusunu alırız. Freddy'yi koyarız. Freddy'yi koyduktan sonra da William Afton sonunu yaparız. Tabi bu videoya beş like gelirse videosu gelecek, haberiniz olsun. Neyse, kendinize iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.